Hunter Biden, ABD Başkanı Joe Biden'ın oğlu. Ona ait olduğu iddia edilen telefon verileri internete sızdırıldı. İddiaya göre Hunter Biden'ın telefonunda yaşı küçük kız çocuklarıyla uygunsuz fotoğrafları, uyuşturucu madde ve silah kullanımıyla ilgili yazışmaları ve görüntüleri vardı.
To manage the relationship between two powerful.
Amerika Birleşik Devletleri'nde anonim kullanıcılardan oluşan 4chan adlı bir internet sitesinin kullanıcıları, Hunter Biden'ın iCloud hesabının şifresini kırarak iPhone ve iPad'inden veri sızdırdıklarını iddia etti. Kullanıcılar, Biden'ın telefon ve bilgisayarından alındığı iddia edilen görüntüleri de internette paylaştı. Hunter Biden'a ait olduğu iddia edilen uyuşturucu kullanımı, yasa dışı para transferleri ve silahlarla ilgili mesajların ekran görüntülerini içeren bir takım görüntüleri internete yayıldı. Kullanıcılar, Hunter Biden'ın ABD Başkanı Biden'ı pedofili Peter adıyla telefon kişi listesine kaydettiğini de iddia etti.
I told President Putin my agenda is not against Russia.
ABD basınında yer alan haberlerde bu görüntüler doğrulanmamış sızıntı olarak nitelendirildi. Beyaz Saray'dan konuyla ilgili bir açıklama yapılmadığı aktarıldı.
To stand up for the universal and fundamental freedom.